O hayvanların terbiye edildiği, evcilleştirildiği gözümüzle görmüş olduğumuz bir hakikatken biz kendi nefsimizin değişmez olduğunu düşünmemiz bizim için en büyük bir hatadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli kardeşlerim, ahlak çalışmasına devam ediyoruz. Merak ettiniz diye düşünüyorum. Ahlak değişir mi? Atasözlerimizde bir insan yedisinde neyse yetmişinde odur. Can çıkar, huy çıkmaz diye çok iddialı sözler var. Bu hususta farklı görüşler var. Ahlak değişir mi, değişmez mi? Filozoflar ahlakın değişmeyeceği kanaatine varmışlar. Suyu misal verirler. Mesela su kendi asli vasfı nedir? Soğuktur. Onu ısıtırsanız ne olur? Isınır, kaynar ama sonra kendi haline bıraktığınızda tekrar soğur. İnsan da öyledir. Nasıl ruh ve beden insan için değişmezse ahlak da değişmez diyorlar. Ancak yanılıyorlar. Zira İslam alimleri ve tecrübeyle sabit olduğu üzere ahlakın değişeceğini yakinen biliyoruz. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu, Estağfirullah, la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Kullarım, ben hiçbir kuluma kaldıramayacağı bir yükü yüklemem. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın Celle Celaluhu'nun yapın veya terk edin diye emrettiği her şey bir değişim içeriyor. Eğer o değişimler mümkün değilse Allah bize teklifi ma la yutak, yani gücümüzün yetmeyeceği bir sorumluluk bize yüklüyor demektir ki bu da mümkün değil. Hiç sirke gittiniz mi bilmiyorum ama gitmediyseniz de mutlaka ekranlarda bir denk gelmiştir. O fillerin tek ayak üzerinde durması mı dersiniz? Aslanların çemberlerin içinden atlaması mı dersiniz? Yunus balıklarıyla dans edercesine o eğitmenlerin o hareketleri sergilemesi mi dersiniz? Daha neler neler. O hayvanların terbiye edildiği, evcilleştirildiği gözümüzle görmüş olduğumuz bir hakikatken biz kendi nefsimizin değişmez olduğunu düşünmemiz bizim için en büyük bir hatadır ve en büyük tehlikedir. Niçin? Çünkü inanmayanlar başaramayacaklar. Başaranlar önce inandılar, sonra yaptılar. Başaramayanlar ise önce yapıp sonra inanmayı deniyorlar. Ama bu da mümkün değil kıymetli kardeşlerim. Dikkatinizi çekiyorum. Eğer biz birbirimize çelme takmazsak, söylemlerimizle beraber birbirimize engellemezsek, birbirimize güç kuvvet olursak değişimimiz daha güçlü ve kolay olur. Çoğumuz başaramayacağımızı, yapamayacağımızı ifade ediyoruz. Hatta çocuklarımıza çok olumsuz telkinlerde bulunuyoruz. Söylediğiniz sözlere dikkat edin. Sözler insanların üzerinde büyük etki bırakan önemli etkenlerdir. Öyleyse sözlerimize dikkat edelim. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu. İnna Allah, şüphesiz ki Allah, la yugayyiru ma bi kavmin, hiçbir topluluğu değiştirmem diyor Mevla. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim.
Onlar kendilerini değiştirmedikleri müddetçe ben onları değiştirmem diyor Allah. Demek ki bizim değişimimiz mümkünmüş ve ahlak değişir. Evet, zordur ama ahlak kesinlikle değişir. Bişri Hafi'nin değiştiği gibi. Hazreti Ömer Efendimizin değiştiği gibi daha ne sahabe efendilerimiz ve ne büyüklerimiz var. Zamanında yol kesen, insanları soyan, öldüren Allah dostları var tarihte. Değiştiler. İslam değiştirir. İslam'ın en büyük özelliği budur. Öyleyse biz de değişebiliriz. Başkalarının ne söylediğine kulak asmayın kıymetli kardeşlerim. Önce biz insanları cesaretlendirelim, yapabilirsiniz diyelim. En basitinden bir diyet yapacak arkadaşımız, eşimize bile engel oluyoruz. Ha, <laughs> yine mi? Ben seni tanıyorum zaten, yine bırakırsın. Demek yerine sana güveniyorum, seni onaylıyorum demeyi tercih edelim. Her alanda girişimde bulunacak, doğru işler yapmak için adım atan insanlara güç olalım, kuvvet olalım, takoz olmayalım inşallah. Evet kıymetli kardeşlerim, değişim mümkün ama kolay değil dedik. Tekrarlardan alışkanlık, alışkanlıklardan meleke doğar. Meleke dediğimiz şey insanın ahlak yapısını oluşturur. O alışkanlık edinilebilmesi için tekrar lazım. Bu işi başarabilmen için 40 fırın ekmek yemen lazım. Yani sürekli bir şeyin üzerinde durursan o işi başarırsın. 40 fırın ekmek yeme meselesinin özünde yatan hakikat budur kıymetli kardeşlerim. İnşallah gelecek derste ahlakın sadece şahsi, kişisel ve sadece ahirete yönelik olmadığını, ahlakın bütün toplumu etkileyen bir etken ve dünyamızla alakalı olduğunu öğreneceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.